Selam dostlar. Bugün yine sizlere kendi yazdığım bir hikayemi seslendireceğim. Hikayenin adı Ölüme Karşı. Keyifli dinlemeler. Ölüme Karşı. Torosların Akdeniz'e bakan güney yamaçlarında birkaç asırlık köyler kuruludur. Yazları denizden gelen nem ciğerleri yakacak kadar bunaltıcı olsa da geceleri bu köyler rakımından dolayı serindir. Yayladır buralar. Köylülerin önlerinde yüzlerce davar sürüleri olur. Baharda oğlaklar doldurur meraları. Yaz olunca bu oğlaklar analarından ayrılır, başlarındaki çoban onları sarp kayalıklı dağlara, tepelere sürer, güder, karanlığa doğru yeniden ağıllara getirir. Bu öylesine yerleşmiş bir uğraştır ki, hayvanı olan tüm köylüler yadırgamadan her yıl tekrarlar bu işi. Memiş de bu çobanlardan biriydi, yetimdi. Babası o daha üç yaşındayken kayadan uçmuş, ölüsü ertesi gün anca bulunabilmişti. Sessiz, kendi halinde, efendi, kimseye zararı olmayan bir delikanlıydı. Köydeki varlıklı bir ailenin hayvanlarını otlatırdı çocukluğundan beri. Karşılığında her yıl ağası ona üç oğlak verir, o da bu oğlakları ağasının sürüsüyle güderdi. Bu hal yıllar yılı devam etti geldi. Memiş'in kendine ait kırk üç keçisi oldu bu süre içinde. Birkaç yıl önce karısı Dudu'yu kaçırıp artık kendi sürüsünün çobanı olmak istediğinde ağası bu durumu sevmedi. Köyde Memiş gibi üç hayvana çalıştırabileceği birisini bulamayacağını, bulsa da ona Memiş'e güvendiği gibi güvenemeyeceğini bildiğinden Memiş'i göndermek istemedi. Ama Memiş kendi yağında kavrulmayı, kendi evinin çobanı olmayı kuruyordu nicedir. İşte bu düşünce Memiş ile ağasının arasını açtı. Ağası Deli Mahmut, Memiş'i kararından vazgeçirmek için hayli uğraştı. Ama Memiş, Nuh dedi, peygamber demedi. Deli Mahmut baktı ki oğlan gitmeye kararlı, yılda ona beş hayvan vermeyi önerdi. Memiş yine istemedi. Ağası on hayvan önerdi, Memiş hala direniyordu. Sonunda Deli Mahmut Memiş'e tamam dedi, gidebilirsin. Ama benden alacağın kırk üç keçiyi unut, onları vermem. Aha kapı, güle güle. Memiş ağasının bu sözlerinden sonra ne yapsa bilemedi. Gariban, kimsesiz biri olduğundan karşıda koyamadı. Yıllar yılı hayvanlarını satmayıp biriktirdiği için kendine çok öfkelendi, kızdı. Ancak yapacak bir şey yoktu. Çaresiz ceketini aldı, gitti ağanın çadırından.
Sonraki birkaç yıl sağlam süründü Memiş. Bir zaman yine başkalarının hayvanlarına çoban durdu. Ama bu durum onun hayli canını sıkıyor, ağası tarafından kendisine atılan kazığın acısını bir türlü unutamıyordu. Yatıyor kalkıyor, ağasından günün birinde intikam almanın hayalini kuruyordu. Düşündükçe anladı ki ağasıyla boy ölçüşebilmesinin tek yolu onun kadar varlıklı olabilmesiydi. Şu halde çalışmalı, çok çalışmalı, çok para kazanıp günün birinde amacına ulaşarak ağasının karşısına dikilebilmeliydi. Bu niyetle o yıl babasından kalan birkaç dönüm tarlayı sattı Memiş. Civar köylerden hasta, yaşlı, topal ne kadar hayvan bulabildiyse topladı, getirdi köye. Bahara kadar hayvanları eve alıştırdı. Yarası olanların yarasını iyileştirdi, hasta olanları tedavi etti. Yaza doğru yaylada nicedir gözüne kestirdiği meraya sürdü davarlarını. Hayvanlarının bazıları topal olduğundan sürüsü birbirine ayak uyduramıyordu. Ama Memiş azmetti, tüm olumsuzlukları göğüsleyerek iki yıl içinde yeni doğan sağlıklı oğlaklarla sürüsünü arıladı. Yıllar böylece birbiri ardına ulanmaya başladı. Bu sıralarda Memiş'in anası öldü ve onların bir oğlu oldu. O, karısı ve küçük oğlu Yılmaz, yazları dağlarda yaşayarak hayvanlarını her yıl daha da artırdılar. Hatırı sayılır bir sürüsü olunca, amacına ulaşan her insanda görüldüğü üzere kendisine bir gurur geldi. Daha bir aşkla, şevkle çalışır oldu. Karısı Dudu'yu çok seviyordu Memiş. Onun bir dediğini ikilemiyor, istediklerini derhal alıyor, o üzülmesin, keyfi kaçmasın diye ağılda döneleyip duruyordu. Başkalarıyla sohbetinde karısının sözü geçince, dünyalar bir yana, o bir yana diyordu karısı için. Karısı da onu seviyordu. Memişim diye öyle bir ünlüyordu ki dağlarda, duyan bir daha, bir daha der mi diye kulak kesilip bekliyordu. Onlardaki gibi bir bağlılık ve sevda civarda ne görülmüş ne de duyulmuştu. Memiş satılacak oğlakları, karısı Dudu ve oğlu ise yetişkin anaç davarları otlatıyordu her gün. İki aşık akşama kadar birbirlerini düşünüyor, gün inse de kavuşsalar diye saat sayıyorlardı. Bilirsiniz, bazı yürekler bir elmanın iki yarısı gibidirler. Biri diğerini tamamlar hep. Hisler ortaktır, duygular ortaktır. Birinin eline burada bir diken batsa, diğeri öte dağda hisseder sevdiğinin acısını, ovunur. Oysa ne Memiş yakışıklı ne de Dudu güzeldi. Ama naylon aşklardan değildi aşkları. Karşılık beklenen duygu beslemiyorlardı birbirlerine. Sadece seviyorlardı. Tutkuyla, derinden, ta içeriden, yürekten geliyordu bağlılıkları.
İkisinin de gözü birbirinden başkasını görmüyordu. Hele Memiş taparcasına aşıktı Dudu'ya. Bir keresinde bir bahar günü Dudu yaylada hastalanmış, Memiş'in aklı başından gitmişti. Kıvranıp durmuştu oradan oraya. Etti edemedi, davarı ağıla kapayıp Dudu'yu sırtına aldığı gibi onu on kilometrelik yoldan asfalta indirdi. Yorulmadı, yüksünmedi. Hastaneye götürdü karısını. Bir keresinde de Memiş'in ayağı burkuldu davarları getirirken. Dudu, Memiş'in ayağı iyileşinceye kadar geçen bir aylık zaman zarfında öğleye kadar anaç keçileri otlattı, öğleyin geldi, Memiş'in yemeğini kaynattı, öğle sonu oğlakları götürdü dağlara. Bir defacık olsun of demedi, ah demedi. Hem erine baktı, onu kolladı, hem de onun işlerini sırtlandı. Bu haberler köyde duyuldukça, dilden dile anlatıldıkça dinleyenleri mest etti. Onları kıskananlar çıktı haliyle. Kıyas doğru olacak mı bilemem ama Leyla ile Mecnun, Kerem ile Aslı'ydı sanki onlar. Ancak her hikayenin seyrinin değiştiği bir yer, bir kırılma noktası olur. Zaten olmasa bu bir hikaye olmaz değil mi? İşte onların asıl hikayesi de bundan sonra şekilleniyordu. O yıl oğulları Yılmaz okula başlamıştı. Çocuk okul zamanları anneannesinde kalıyor, uzun tatillerde dağa annesiyle babasının yanına geliyordu. Memiş ile Dudu oğulları gelince sevinçten çıldırıyor, daha bir içten, daha bir keyifle takip ediyorlardı işlerini. Akşamları baş başa olabiliyorlar, el ele, diz dize saatlerce birbirlerine gündüzü anlatıyorlardı. Yaz boyu kavurucu sıcaklar bir an olsun dinmemişti. O yaz öyle bir yazdı ki ekinler tarlalarda boy veremeden sarardı, kurudu. Çeşmelerin suyu çekildi, hayvanlar susuz kaldı. Köyün ileri gelenleri havaların böyle kurak geçtiği zamanların arkasından çetin bir kış geleceğini bilirlerdi ezelden. Bilirlerdi bilmesine de köylüler ne yapsın? İşler yine görülecek, misal tarlalar yine sürülecek, hayvanlar yine otlatılacaktı. Dahası var mıydı? Sonbaharda da güneş yaktı kavurdu ortalığı. Birçok yerde yangınlar çıktı. Ormanlar cayır cayır yandı, kül oldu. Derken kış ayları geldi çattı. Ancak hala tek damla yağmur düşmedi toprağa. Kasım geçti, Aralık geçti, havalar hala sıcak devam etti. Buna aldanan çobanlar her yıl güzün yaptıklarını yapmadılar, yayladan dönmeyip havaların soğumasını beklediler. Hatta köyün ileri gelenlerinin yaz boyu kışın fena geçeceğine dair olan öngörülerinin boş çıktığını dillendirenler, onları dalgaya alanlar bile oldu. Ancak ne var ki bu lakırdıları etmek için erkendi. Bunu anlamakta gecikmeyeceklerdi.
Aralığın son haftasıydı. O gün Dudu yazdan kalan oğlakları aldı, Çıyan dağlarına sürdü. Memiş de anaç hayvanları karısının tam zıddı yere, Bozboğan tepelerine götürdü. İkindiye kadar hiçbir enteresan durum yoktu ortada. Ancak ikindi sonu her şey değişti. Gökyüzü Akdeniz'den gelen bulutlarla aniden kapandı. Çok değil, bir saat kadar sonra öyle bir yağmur başladı ki çobanlar ne oluyor bile diyemediler. Hayvanlar sağa sola kaçıştılar. Yağmurun hemen ardından hava inanılmaz hızla soğudu. Derken yağmur sulu kara, hemen ardından da gözün göremeyeceği irilikte kar yağışına döndü. Kar o kadar hızlı birikiyordu ki Dudu hayvanları dağdan indirene kadar kar diz kapaklarına ulaştı. Oysa daha ağıla yolu çoktu. Öte yandan hayvanlar çöken sisten görünmüyorlar, Dudu onların ne yana gittiklerini bilmiyor, uzaktan uzağa gelen zayıf çan seslerini duyuyordu yalnızca. Felaketti. Ne oluyordu böyle? O an Dudu'nun aklına Memiş geldi. O ne alemdeydi acaba? Kar inmeden gidebilmiş miydi ağıla? Yoksa o da kendisi gibi bir yerlerde mahsur mu kalmıştı? Ya da varlar? Çan sesleri de zayıflıyordu gitgide. Allah'ım diye geçirdi içinden Dudu. Nasıl bir hava bu? Yardım et bize. Bu arada kar her adımda daha da yükseliyordu. Islanan ayakları ve elleri üşüyordu Dudu'nun. Sığınabileceği kuytu bir yerlere bakındı. Geriye, geldiği yöne, kayalıklara gitse in min bulurdu belki. Ama sis öyle sarmıştı ki her yanını, çaresiz ilerlediği doğrultuda yol yapa yapa yürümeyi sürdürdü Dudu. Bataçıka belli bir istikamette gitmeye çalışıyor, üşüyen ellerini hohluyordu durmadan. Memiş ise yağmur bastırdığında olacakları tahmin etmiş, davarları hızla yardan aşağıya sürerek sis inmeden ağıla gelmişti. O da geldi, karda başladı. Ancak aklı karısındaydı. Acele üzerini değiştirdi. Yağmurluğunu sırtına, çizmesini ayağına geçirdi. Bir zaman yayladan yana baktı acı acı. Sulu kar yerini kara bırakıyordu. O da felaket diye geçirdi içinden karısı gibi. Dua etmeye başladı. Sonra yarım saat kadar daha bekledi. Gelen giden yok. Feneri ve düdüğü kaptığı gibi sayvanın kapısını kapatıp karısının sabah gittiği dağlara doğru yürümeye başladı hızla. Bir süre gittikten sonra davarlarının bir kısmı denk geldi önüne. Zavallı hayvanlar korkuyla ağıldan yana seyirtiyorlardı. Memiş onları görünce durdu. "Dudu!" diye bağırdı. "Dudum neredesin?"
Sesi çok fazla uzaklaşamadan yoğun karın içinde kayboluyordu. Kar yükseliyordu bir yandan. Arada bir bağırıyor, dinliyor, ses gelmeyince yürümeye devam ediyordu. Bir süre sonra yönünü şaşırdı. Yol biriken karda kaybolmuştu çoktan. Bir an geri dönmeyi düşündü Memiş. Belki Dudu gelmişti ağıla. Ya gelmediyse, ya bir yerlerde yıkılıp kaldıysa? İçine derin bir acı ve hüzün doldu. Gözlerinden bilinci dışında yaşlar akmaya başladı. Sulu kar yağdığı havalarda görüldüğü üzere bir süredir şimşek de çakıyordu tepesinde. Memiş o anlarda irkiliyor, yeniden yola düzülüyordu. Ara ara davarlarından bazıları denk geliyordu önüne. Uzaklarda, belki birkaç kilometre ötede bazı bir köpek havlaması duyar gibi oluyor, başka çobanlara ait olan o köpeklerin seslerini referans alarak gittiğini sandığı doğrultuda ilerliyordu. "Dudu, Dudum neredesin?" Bağırışına karşılık alamıyordu Memiş. Olduğu yerde durdu. Yanı başında bir sedir ağacı vardı. Ona dikkatle baktı. Bu ağacı demin de görmüştü. Demek daireler çiziyordu aynı yerde. Oysa ona sabit bir yöne gidiyormuş gibi geliyordu. Bu arada kar diz kapaklarına ulaşmıştı neredeyse. Çizmesinin içine dolan karlar eriyor, ayakları bu nedenle su içinde yüzüyordu. Üşüyor ama üşüdüğüne bile dikkat etmiyordu. Aklı fikri Dudu'daydı. Ona bir şey olduğu korkusu tüm benliğini sarmış durumdaydı. Ne davar ne de kendi canı umurundaydı o an. Varsa yoksa karısı, Dudu'su. Ah onu bir bulabilseydi, bir bulabilseydi gerisi kolaydı. Yeniden "Dudu" diye bağırdı. Yine ses yok. Aklına düdüğü geldi. Cebinden bulup çıkardı, uzun uzun öttürdü onu. Dinledi yeniden. Ses sada yoktu. Hava kararmak üzereydi. Dudu ise bir çalı kümesinin altına sinmiş, orada tir tir titriyordu. Ateşi olsa belki şu çalıların kuru dallarından filan yakmaya çalışırdı. Ama yoktu. Aksi gibi bugün almayı unutmuştu yanına. Sanki her şey ona karşıydı. Ömrü boyunca hiç görmediği bu hava karşısında ne etse bilemiyordu. Yeniden yürüse miydi? Yürüse de hangi yöne? Hangi yön neresiydi? Ama orada beklemekle de olmayacaktı. Bir şekilde başını sokacağı sıcak bir dam bulmalıydı. Yoksa birazdan hava kararacak, ayaz bastıracaktı.
Ağıllarının olduğunu düşündüğü bir istikamet belirledi kendine. Yürümeye başladı. Soğuktan dişleri birbirine vuruyor, İlk kez olarak ölümün kendisinden çok da uzakta olmadığını düşünüyordu. Çalılıklara sığındığından beri tatlı bir esneme geliyordu ona. Esnedikçe esniyor, esnedikçe yalanıyordu. Bir yer bulsa, kuru, sıcak bir yer, yatsa uyusa ne iyi olurdu. Memiş de olsa yanında. Memiş. Memiş neredeydi acaba? O da mı kaybetmişti yolunu dağlarda? Ah Memişim diye geçirdi içinden. Sanırım bir daha göremeyeceğiz birbirimizi. Bu kar ayıracak bizi. Yarım saat kadar daha karda debelendi Dudu. Hiçliğin ortasında bir başınaydı sanki. Kimsenin olmadığı bir yerlerdeydi. Bir süredir oğlu geliyordu aklına. Anası geliyordu. Köydeki evleri, çeyizi, kocasının geçen bayram aldığı ve giymeye kıyamadığı fistanı, çadırdaki sobanın altını eşip sakladığı küpesi, yüzüğü ve Memiş. Memişini görür gibi oluyordu hayalinde. Ağlamaya başladı. Hem korkuyor hem ağlıyordu. Bu düşüncelerle ne kadar yol gitti, ne tarafa doğru gitti bilemedi. Hava iyiden iyiye kararıyordu. Yığılıverecek kadar yorulmuş, uyku bastırmıştı. Artık ne ayaklarını, ne ellerini, ne de yüzünü hissediyordu. Bir süre önce başından eşarbı bile düşmüş ama o bunun farkına, hissiyatına bile varamamıştı. Tam her şeyi olduğu gibi bırakıp kendini karların üzerine atacaktı ki uzakta bir yerde bir düdük sesi duyar gibi oldu. Olduğu yerde zınk diye durdu. Dinsidi. Bir dakika kadar bir zaman geçti aradan. Yine aynı sesi, düdük sesini duydu. Yanılmamıştı. Bir umut yeşerdi içinde. Sesin geldiği yanı tayin etmeye çalıştı. Düdük yeniden çaldı. Dudu sesin geldiği yönü doğruladı. O yana doğru "Memiş" diye avazı çıktığı kadar bağırdı. "Memişim, buradayım." Düdük sesi bu kez daha bir iştahlı, daha bir belirgin halde uzun uzun çaldı. Memiş karısının çığırışını duymuştu. Bağıra düdük öttüre birkaç dakika sonra buluştu karı koca. Yaşlı gözlerle kucaklaştılar, sarılıştılar. Memiş karısının yüzünü, yanaklarını öptü. Dudu donmak üzereydi. Memiş bunu anlamakta gecikmedi. Ne yapmalıydı? Düşündü. Yağmurluğunu çıkardı üzerinden. Karısının omuzlarına geçirdi onu. Dudu'da derman kalmamıştı. Memiş karısını kaldırdı, bir bohça gibi onu omzuna attı. Sonra da kasıklarına kadar gelen karın içinde az önce geldiği yöne doğru açtığı tünelde ilerlemeye başladı. Acele ediyordu. Bir yandan da Dudu uyumasın, uyursa donar korkusuyla ona sorular soruyor, karısını konuşturmaya çalışıyordu.
Karanlık çökmüştü. Memiş ne tutmayan, artık iyiden iyiye hissiyatını yitiren ayaklarını, ne de üşüyen, diken batırılmış gibi acıyan ellerini düşünüyordu. Sadece Dudu'su. Dudusunu düşünüyor, ona zarar gelmeden hayvanlarının olduğu çadıra ulaşmaya çalışıyordu. Zavallı Dudum diye geçiriyordu içinden. Gün gösteremedim sana kınalı kuzum. Rahat bir nefes aldıramadım. Öyleyken hep sevdin beni, hep saydın. Erim dedin, daha da bir söz demedin. Aç kaldık, açıkta kaldık, daima omuz verdin bana. Ah sevgilim, ah sevdalım, ben senin için ölmez miyim? Zaten senin için de tüm çabam. Şimdi senin için canımdan geçmez miyim? Dudu'ya sesleniyordu arada Memiş. Dudu ses vermeyince onun başına hafifçe bir tokat vuruyor, onu sarsıyor, uyandırıyordu. Elinde yanan pilli fenerin ışığında, başladığından beri bir an olsun dinmeyen karın altında bu şekilde yarım saat kadar ilerlediler. Memiş çoktan yorulmuş, Dudu'nun ağırlığından dolayı omuzları kopmuştu. Ama o insanüstü bir çabayla, Seyit Onbaşı'nın azmiyle atıyordu her adımını. Ona o an için güç veren tek şey, karısı için çarpan kalbiydi. Bir kayanın kuytusuna geldiler. Kayanın küçük bir oda genişliğindeki inine sığındılar. Memiş sağdan soldan birkaç kuru dal, ot filan buldu. Çakmağını hohlayarak ıslanan taşını kuruladı. Bir ateş yaktı. Dudu'yu şoka girmesin diye kademe kademe yanaştırdı ateşe. Islanan, sırılsıklam olan kıyafetlerini bir bir kuruladı. Dudu'nun titremesi andan ana geçti. Kuruyan kıyafetlerini giydi, ısındı. Memiş durmadan ateşi besledi. Ateş ini hem aydınlattı hem de ısıttı. Tüm bunlar bittikten ve Dudu normale döndükten sonra Memiş rahat bir nefes alabildi. Ancak o andan sonra karısının ellerini ve kendinin de ayaklarının morardığını ve aslında uzun zamandır da bu halde olduğunu anladı. Hissini yitirmiş, şişen, kaşınıp duran ayakları şimdiye kadar nasıl ona yardımcı olmuş, onları o ine kadar nasıl getirmiş, Dudu'yu nasıl kurtarmış, bunu o gün ve ömrü boyunca düşündü, cevabını bulamadı. Olay yaşanıp bittikten, kar durup da köylülerin araya araya onları o inde buldukları güne kadar geçen iki günlük süre içinde Dudu bir yanda hep yas etti, ağladı. Çünkü kendisini ve onu kurtarmak için olağanüstü çaba harcayan kocasını gelecekte hiç iyi günler beklemiyordu. Biliyordu bunu genç kadın ve ona olanlar neyse de Memiş'e olanlar kendi yüzünden olduğu için kendini affedemiyordu. Oysa Memiş ayaklarını yitireceğini bir an olsun düşünmüyor, bunu sık sık ağlayan karısına yineleyip duruyordu.
Onun ayakları, karısının da elleri gidecek ama ikisi de yaşamaya devam edeceklerdi. Aksi olsa, mesela Dudu sadece ellerini değil de Allah muhafaza hayatını kaybetse, o zaman Memiş'in eli ayağı sağlam olsa neye yarardı? Şimdiye kadar dolaylı da olsa birbirlerinin eli ayağı olmamışlar mıydı zaten? Onlar iki bedende tek can değiller miydi? Gerçekten seven gönüller için dört el, dört ayak fazlaydı aslında. Tamam, belki işlerini artık yapmakta zorlanacaklar, belki çok sevdikleri çobanlığı bırakmak zorunda kalacaklardı. Ama olsun varsın, ne çıkar? Bir ömür yan yana olacaklardı ya neticede. Aç kalsalar da, sürünseler de beraber aç kalıp beraber sürüneceklerdi. Bundan daha büyük bir mutluluk olur muydu sevenlere? Zaten sevmek, sevdiğinle olabilmek değil miydi? Sevmek, fedakarlık etmek değil miydi? Sevmek, özveride bulunmak değil miydi? Sevmek, sevdiğine hayat vermek değil miydi? Sevmek, bir ömür sevdiğinin gözlerinin içine bakabilmek değil miydi? Son.